Öyle bir kombinle geldim ki. Şu gördüğünüz var ya, bunu ben kestim. Neden kestim? Sırf bunun altına giyebilmek için. Anladınız mı yapacağım şeyi? Anladın mı?
Su borcu, Ceren'in borcu.
Anladın mı? Şöyle bir şey. Anlayın işte de. Bunu yapmak için sırf niye bilmiyorum. Nedenini sormayın. Ben de bilmiyorum. Sadece düşünüyorum ve kafamda bir şeyleri çok uyduruyorum. Diyorum ki yapacağım. Ve yapıyorum. Şimdi üstüne de daha etiketi üstünde olan, üstüne de daha etiketi üstünde. Bu leoparlı büstiyer. Bunu giymek istiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ama hayalimde bu zamana kadar hayalimde gerçekleştirdiğim kombinlere real hayatı... Real hayat ne ya? Aa, nesin sen ya? İngilizce profesör falan mı? Gerçek hayatı uygulayınca hiçbir zaman pişman olmadım. Her seferinde çok güzel oldu. Uzatmadan diyeceğim. Daha ne kadar uzatabilirim bilmiyorum. Bu ikisini giyip geleceğim. İkilimiz böyle oldu. Bu çok düşük beldi ve bana büyüktü. Ben dedim ki ne yapabilirim? Bu şekilde kullanabilirim ve şu an çok mutluyum. Çoraplarıma laf etmeyin çünkü ben bu çorapları bu şekilde giymek için aldım zaten. Hususi almadım. Beğendim de al... Ya, beğendim de aldım bu arada. Beğenmediğim şeyi niye alayım? Ama şey demedim hani ben bu çorabı alayım pantolonların altına giyerim. Hayır. Bunu aldıktan sonra bununla giymek için aldım zaten bu çorabı. Abla o çorap oldu mu? Oldu. Benim için oldu. Olduğu için aldım. Anlatabiliyor muyum? Neyse. <laughs> Neyse. Şimdi abla etiket dememeniz için önce etiketini koparacağım. Koparacağım. Önce Türkçe konuşacağım. Sonracığıma. İplerden nefret ediyorum. Bunları da keseceğim. Bunu bir giyip geliyorum şimdi. Sonra bunu... Üstte de böyle oldu. Az önce çok bol duruyordu abla. Bağladım. Bağladım çünkü bağlamam gerekiyordu. Şu an var ya o kadar güzel görünüyorum ki. Ve bu daha bitmemiş hali. Ben buna rağmen çok beğeniyorum. Şapka ve bandana ekleyeceğim. Neden bandana? Burada tek mavi bu kalmış olacak. Bir mavilik eklemek istediğim için de bandana ekleyeceğim. Saçımı da toplayacağım falan yapıp geliyorum. Yaptım. Aşırı hoşuma gidiyor şu an var ya. Tam hayal ettiğim gibi durdu. O kadar güzel ki. Küpe olarak bunları ekledim. Normalde küpe falan takamıyorum. Yüksek ihtimalle akşama kulaklarım yara olacak. Alacağım o mükemmel çantayı gösteriyorum. Şuna bak. Keşke bunun rengi bir tık daha koyu olsaydı. Yapacak bir şey yok. Ben memnunsam sıkıntı yok. Ben memnunum. Abi. Size demiştim bunu giydiğim gün bu gözlüğü takacağım. Ve şimdi bu gözlüğü ekliyoruz. Ne tak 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 tak? Ne? Bir video çekiyorum dozdur da. Bu mükemmellik. Şaka mı? O kadar güzel ki. Bayıldım. Yaparken bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Bir an kombi yapan kişinin kendim olduğunu unuttum da. Aşırı güzel ya. Aşırı güzel ya. Bugün bu kokmak istiyorum. O yüzden bunu sıkacağım. Çok güzel. Evet, hepiniz şu an bir anlık şok yaşadınız ama bunu yapmam gerekiyordu. Videoyu bitirmek için bunu yapmam şarttı. Çünkü herkes kahverengi ruj süreceğim zannediyordu yüksek ihtimalle. Ama mavi sürdüm. Öyle yani. Bu kadar.